Birinci sorum, seçim tarihi belli mi? TÜRSAB böyle bir açıklama yaptı mı? İkincisi, TÜRSAB'ın bu yıl acentaları genel kurula getirmek üzere herhangi bir harcama yapmayacağı söylendi. Acaba bu konuda bilginiz var mı? Onu öğrenmek istiyorum.
Bu konuda bilgimiz yok. Yönetim henüz bu açıklamayı yapmadı. Madem sordunuz, sizin sorunuzda buradan da yönetime seslenmiş olalım. Bu çünkü tarih belli değil. Genel kurulu acentacıları getirmek ve uçak ve otellerini karşılama konusuna gelince en son yapılan genel kurulda böyle bir karar alınmıştı. Normal şartlarda bunun yapılması gerekiyor. Ancak yönetimin nasıl bir karar aldığını bilmiyoruz. Zira kendileri bir açıklama yapmadılar. Duyumlarım var ama duyum üzerine konuşmasak daha doğru olur. Resmi bir şey yapılmadı. Bu toplantıdan sonra ben kendilerinden yazılı da isteyeceğim zaten. Seçim tarihini ve bu genel kurulla ilgili konaklama ve ulaşım nasıl çözeceklerini ya da çözmeyeceklerini öğreneceğiz.